En önemlilerinden birisi biz düşmanımızı tanımıyoruz yeterince.
Filistin direnişine sahip çıkmamız için Filistin'in kültürünü, sanatını, değerlerini, şiirlerini kaleme almamız ve ses getirmemiz gerekiyor.
Tabii, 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 tabii. Tabii ki de kesinlikle, kesin.
Çünkü bundan korkuyorlar.
Tabii maalesef Siyonizmin zayıf yönlerini, zaafları, eksikleri üzerine çok fazla bilgimiz yok. O yüzden düşmanımızı daha iyi tanımak için çalışmamız çok çok önemli.
Bu insanlardan hala bahsetmekten de korkuyorlar.
Kesinlikle. Tabii kaç yani.
Instagram bunu banlıyor falan mesela.
Tabii tabii. Filistin'e destek olmanın bizim en büyük silahımız bilgi. Ve bu denli ağır bir yıkım varken Filistin'de bizim de artık bir yandan hem Filistin'e katkı olmak için, sağlamak için çalışırken bir yandan da bir aynaya bakmamız, öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Filistin'in 100 yıllık hikayesine baktığımız zaman o yazılmış şiirlerden, öykülerden, tiyatro oyunlarından okuyoruz neler yaşandığını. Ve çok önemli isimler var o dönemde. Filistin edebiyatı nedir diye sorduğumuzda da iki temel aslında hedef belirliyorlar.